Tarih 30 Ekim 1918. 600 yıllık Osmanlı Devleti tarihin sayfalarında yerlerini alırken İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar Türk toprağını parça parça paylaşmışlardır. İşte bu topraklardan biri de Gaziantep'tir. Antep 5 Kasım 1918'de İngilizler, bir yıl sonra da 2 yıl sürecek olan Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Dur dünya, selam dur. Burası Antep. İstiklal için ayağa kalkan, madalya mükafat istemeyen mezarsız ölülerin şehri. İşte o büyük kahramanlar için Allah-u Teala diyor ki, onlara ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Ve şimdi aramızdalar. Seslerini duyuyoruz. Şahinbey, Karayılan, Çeteci Takım Ali, Dayı Ahmet Ağa, 14 isimsiz kahraman, Çınarlı kahramanları. Burası Antep. Burası zerdali çekirdeği yiyerek Fransız'a karşı koyan bir şehir. Gaziantep.
Ben Antepliyim, Şahinim ha. Mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım değişmem çağım. Düşman kurşunlarına inat, köprü başında memleket türküleri çağıracağım.
Bu dağlarda biz yaşarız, bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız burada erkekçe dövüşür. Bir bayrak dalgalanır Antep kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak, düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden, kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar. Hey hey, yine de hey hey, al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde, attığım gitmez boşa, çıkmış eski bir savaştan. Türk'ün bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri, çıktıkça çektim tetiği, Bismillahlarla beraber vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur, bu kaçıncı Bismillah, bu kaçıncı ölüdür. Bir türkü söylerim siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyim, Şahinim am, mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım memleket kadar büyük.
Bu gördüğünüz yerler Kilis Antep arası. 100 dolayında fedaisiyle Şahinbey 6000 kişilik Fransız ordusuna karşı koyar. Fransız topları tepeleri Aşı gibi kaynatmakta. Ama Şahinbey'in aslanları birer birer şehit olmaktadır. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
30 yaşında Şahin'i sorarsan 30 yaşında Şahin'i vurmuşlar köprü başında, köprü başında. Çeteler birikmiş anam ağlar başında. Vurun Antepliler namus günündür. Vurun Türk uşağı mertlik günündür.
Efendim, gecemiz boyunca şiir okuyan çok değerli büyüklerimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Sayın Bey, Şahinbey Belediye Başkanımızı. Buyurun lütfen, sahneye davet ediyoruz.
Bir şiir, bir şair, bir Şahinbeyli. Türk Şiiri Tanıtım Projesi şiir dinletimiz böyle güzel, böyle muhteşem bir finalle son buldu. Katılımlarınız için, bizleri onurlandırdığınız için herkese, bütün misafirlerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyor. Başka bir etkinlikte, başka güzel vesilelerle sizlerle tekrar birlikte olmayı umuyor. Hepinizi saygıyla ve şiir sevgisiyle selamlıyoruz. Fotoğraflar çekilecek, fotoğrafların çekilmesinin ardından gecemiz sona erecek arz ediyoruz.